Şu şekilde bir şekil göstereyim size. Şöyle bohça olarak.
Bugün bizlerle çok değerli bir şey.
Teşekkür ederiz.
Yani benim için pek zor değil.
Seni tanıyalım.
İsmim Nihal, Halide Lisesi Orta Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nden geliyorum.
Mantılar böyle.
Sarı kırmızı Kayseri mantısı.
Sarı kırmızı Kayseri mantısı. Hadi bakalım. Kaç yıl
Ben de Bir Sen Halk Eğitim Merkezi'ndeyim. Ayrıca Sivas Araştırmacı Aşçılar Derneği'ndeyim.
Pancardan geldim. Pancar, şeker pancarı.
Teşekkür ediyoruz.
Herhalde Malzemeyi bu kadar koymuyorlardı değil mi?
Malzeme bol diyorsunuz.
Ama yağlama yağlı olur, bol malzemeli olur.
Helal olsun yani. Ellerinize sağlık. Vay vay vay. Şurada ne varmış ya? Gençler hoş geldiniz. Evet. Evet. Şu güzelliğe bak.
Antalya'dan, birçok Ege'den birçok şeflerimiz buradalar başkanım. Destek için buradalar.
Evet.
Başkanım hoş geldiniz.
Vay, sağ olasın.
Akşam buradaydık başkanım.
Pekmez helvası.
Pekmez helvası.
Evet. Baklava çeşitleri.
Evet.
Zevzine çeşitleri. Jüri hazır. Ürünler hazır.
Ürünler hazır. beş dakikada başlarız.
İşinizin zor olduğunu söyleyeyim. Hepsi birbirinden güzel ürünleri. Pastırma olmazsa olmazımız. Pastırma bizim her şeyimiz.
Efendim, zengin mutfak kültürünü sofralarında şölene dönüştüren muhteşem bir şehirdeyiz. Kayseri'deyiz.
Hoş geldiniz.
Merhaba başkanım.
Eti konuşturuyor, konuşturuyor.
Hoş geldin başkanım. Seni görmek, yine yeniden görmek ne güzel.
Sağ olasın Cüneyt Bey.
Çok güzel başkanım. Bakar mısın? Buram buram. Misler gibi kokan.
Yarışmacılara başarılar diliyorum. Destekçilerime teşekkür ediyorum.
Pekmezli şerbeti. Kutluyoruz. Ee, tam Kayseri'nin dokusuna uygun, zevkine, damak lezzetine uygun bir nevzine. Hakiki tereyağı, hakiki Karadeniz'in yaylalarında yayılmış, Erciyes'in eteğinde sizlere damak zevki olarak sunulacak olan turizmin, kültürün, sporun, e, sosyal içerikli çalışmanın da merkezi. Gel.
Daha sonrasında çekilirsiniz.
Tamam başkanım.
Buradayız efendim.
Detaya.
Hacivat, Hacivat, oh, oh, fare Hacivat.
Bak burası tehlikeli. Aşağı doğru inin.
Oh, oh.